Milton Friedman Çin'e bir tur için gitti.
Milton Friedman went to China on a tour. The Chinese delegation there showed him a new canal building project that they were working on.
Orada bir Çin delegasyonu ona üzerinde çalıştıkları yeni bir kanal inşaatı projesini gösterdi.
Friedman asked the delegation, could I ask why do you have men digging this canal using shovels?
Friedman delegasyona sordu: "Bu kanalı kazmak için neden adamlarınızın kürek kullandığını sorabilir miyim?
How come you're not using earth movers or bulldozers?
Neden toprak taşıyıcıları veya buldozerleri kullanmıyorsunuz?"
And a member of the Chinese delegation responded, oh, well, if we were to use the big machines, we wouldn't be able to create as many jobs.
Çin delegasyonundan bir üye cevap verdi: "Eğer büyük makineleri kullanırsak bu kadar çok iş yaratamayız."
And Friedman said, oh, it's a jobs creation program.
Friedman dedi ki: "Bu bir iş yaratma programı.
I thought you wanted to build a canal.
Ben bir kanal inşa etmek istediğinizi sanıyordum.
If it's jobs you want, take away their shovels and give them spoons.
Eğer amaç iş yaratmaksa onların küreklerini ellerinden alın ve onlara kaşık verin."
Job creation is on lots of people's lips, especially politicians.
İş yaratma özellikle politikacıların ağzında sıkça dolaşıyor.
I would argue that creating jobs is easy.
Ben iş yaratmanın kolay olduğunu savunuyorum.
It's the creation of wealth that is hard.
Zor olan servet yaratmaktır.
For example, we could destroy all farm machinery.
Örneğin tüm çiftlik makinelerini yok edebiliriz. Bu bir gecede milyonlarca yeni çiftlik işi yaratır.
That would create millions of new farm jobs overnight. But I don't think anyone thinks that's the real solution to our problems.
Ancak kimse bunun sorunlarımızın gerçek çözümü olduğunu düşünmez.
The point being that economic progress comes not so much when we create jobs, that's easy, but when we destroy jobs that we no longer need.
Mesele şu ki ekonomik ilerleme iş yaratırken değil, artık ihtiyaç duymadığımız işleri yok ettiğimizde gerçekleşir. 100 yıl önce nüfusun %40'ından fazlası tarımsal işlerle meşguldü.
100 years ago, over 40% of the population was involved in agricultural jobs of one sort or another.
Bugün bu oran %2'nin altında.
Today, that's under 2%. Yet agricultural output has boomed thanks to mechanization and the invention of all kinds of farm machinery.
Ancak tarımsal üretim, mekanizasyon ve her türlü çiftlik makinesinin icadı sayesinde patladı.
What happened to those old agricultural jobs?
Bu eski tarımsal işlere ne oldu?
As mechanization has made farm products cheaper, people have had to spend less of their money on food and are able to spend their money on other kinds of things.
Mekanizasyon tarım ürünlerini ucuzlattıkça insanlar paralarının daha azını yiyeceğe harcamak zorunda kaldı ve paralarını başka şeylere harcayabildiler.
The story of human progress has been our ability to eliminate jobs by economizing on the scarcest resource of all, human labor, in order to make the things that we make.
İnsan ilerlemesinin hikayesi, insan emeğinin en kıt kaynak olduğunu ekonomize ederek işleri ortadan kaldırma becerimiz olmuştur. Yenilikler elbette bir anda olmaz.
Of course, new innovations don't happen all at once. They happen gradually over time.
Zamanla kademeli olarak gerçekleşir ve tüm teknolojik yenilikler işçilerin yeni beceriler öğrenmesi gerektiği anlamına gelir.
And all technological innovation means that workers have to learn new skills, and some are likely to be unemployed for some period of time.
Ve bu durumda bazıları bir süre işsiz kalabilir.
And while that unemployment is bad, the alternatives are worse.
Ve bu işsizlik kötü olsa da alternatifler daha kötüdür. Bu iş gücü geçişleri ekonomik ilerlemenin bedelidir.
These labor transitions are the price we pay for economic progress. To prevent them would be to halt growth, innovation, and the reduction of poverty.
Onları engellemek büyümeyi, yeniliği ve yoksulluğun azaltılmasını durdurmak anlamına gelir.
Job destruction also signals young people about where the new jobs for the future will be.
İşlerin yok olması aynı zamanda genç insanlara geleceğin yeni işleri hakkında sinyaller verir.
New jobs have come up that have replaced the old jobs that were once in agriculture.
Eski tarımsal işlerin yerini yeni işler aldı. 20. yüzyıl boyunca tarım işlerinden endüstriyel işlere, hizmet işlerine ve bilgi işlerine geçtik.
Over the course of the 20th century, we've gone from a nation of farm jobs to industrial jobs to service jobs to knowledge jobs.
Piyasa sinyalleri insanlara hangi tür becerilere yatırım yapmaları gerektiğini ve geleceğin yeni işlerinin nerede olacağını gösterir.
And market signals can indicate to people what sorts of skills they should be investing in and where the new jobs of the future will be. Governments do not have these signals.
Hükümetler bu beceriye sahip değildir.
In fact, many government jobs programs are really about meeting the needs of politicians, not the needs of consumers in the marketplace.
Aslında hükümetin birçok iş programı tüketicilerin piyasadaki ihtiyaçlarını değil, politikacıların ihtiyaçlarını karşılamak içindir.
Governments are good at creating work, but they're not good at creating value-generating jobs.
Hükümetler iş yaratmada iyidir ancak değer yaratan işlerde iyi değillerdir. Eğer değerli işler istiyorsanız Bill Gates veya Steve Jobs gibi insanlar gereklidir.
If it's valuable jobs you want, you need people like Bill Gates or Steve Jobs who know how to create value and generate meaningful jobs.
Çünkü onlar nasıl değer yaratılacağını ve anlamlı işler oluşturulacağını bilirler.
The best job creation program in human history is the free market and the entrepreneurship it generates.
İnsanlık tarihindeki en iyi iş yaratma programı serbest piyasa ve onun yarattığı girişimciliktir.